Arkadaşlar merhaba. Bugün 410 TL'lik kart kazıyacağız. Bir tane 1 milyar ödül yağmuru, mega altın, elmas yedili, milyonerler, 30'a katla ve süper altın. Süper altından başlayalım. 2 milyon 5000 1500 5000 2 milyon 300 30 1500 120. Elmas, kolye, atnalı. O süper altınımız boş. 43, 24, 11, 9, 6, 46, 27, 18, 44, 43 var, 36, 17, 22, 49, 14, 26, 15, 34. Rakamlardan yok. Kolye, elmas, taç. Süper altın, 30'a katla klasik. 19, 4, 15, 5, 30, 4. Evet, 4'ümüz var. 100 TL. 35, 22, 32, 34, 20, 40, 10, 18, 47. Yüzde mi kalacağız burada? 11, 31, 43, 7, 38. Buradan 100 TL ikramiyemiz çıktı. İlk sıra boş. İkinci, üçüncü sıra boş. Evet, anahtar işi bozdu burada.
Evet, burada yok. Bonuslara bakıyoruz. Ev, bavul, atnalı. Bu elmas yedilimiz de boş. Mega altını kazıyoruz. 3, 29, 7, 22, 30 ve 15. 27, 20, 9, 5, 1, 12, 28, 26, 24, 21, 18, 23, 2, 11, 25, 10, 14, 17, 16, 4. Rakamlardan herhangi bir ikramiye yok. Araba, yat, ev, yumurta. Bu mega altınımız da boş. 1 milyar ödül yağmurunu kazıyoruz. 12, 1, 37, 16, 33, 35, 17. 17'miz yok, 16 var. 42, 23, 13, 31, 45, 44, 26, 41, 34, 8, 5, 28, 21, 19, 9, 2, 20. Son sıra 30, 18, 39, 7, 22 6. Rakamlardan yok. Ev, yıldız, kasa, elmas. Arkadaşlar 410 TL'lik kart kazıdık. Sadece milyonerlerden 4'ten 100 TL çıktı. 310 TL zararımız var. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.